Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.
Yurdumuzda yabancı mallar her tarafta kaynıyor. Millet bunları hasta olmuş deli gibi alıyor. Alma kardeşim alma. Paranı çöpe atma. Yabancıyı sevindirip ülkeni zorda bırakma. Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli Olanı ye. Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye.
Yarınlarımız sen mi çocuk, sakın bunu unutma. Paranı boşa harcayıp da sağa sola savurma. Paran kalmaz ona buna. El açıp da borç alırsın. Ödeme günü gelince zor durumda kalırsın. Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye. Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye.
Hazırcılığa alışma, ithamadan uzak kal. Yerli olan bizimdir, raflarda bulunan. Çünkü onu alırsak paramız kalır bilelim. Her şeyin en güzelini yurdumuzda üretelim.
Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye.
Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye.
Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye. Ye, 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 ye. Sen de yerli malını ye. Ye, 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 ye. Yerli milli olanı ye.
Yerli malı ne demek söyle biliyor musun? Alışveriş yaparken dikkat ediyor musun? Kumbara bara bara, içinde para para, birikmişler ne güzel, gidiyoruz pazara. 8, 6 ve 9 yazıyor etikette. Anneciğim dikkat et, onlar olsun sepette. İlk tercihimiz olsun ülkemin ürünleri. Bu sayede göreceğiz yeni güzel günleri.
Çeşit çeşit sebzeler, baldan tatlı meyveler. Hangi ülkede var bu kadar çok zenginlikler? Sofranın altı ayrı, üstü ayrı zenginlikte. Yurdumuzun mallarını kullanalım hep birlikte. Tutumlu olalım her zaman, üretelim durmadan. Ülkemizi yükseltmek için çalışalım usanmadan. El ele verelim arkadaşlar, böyle aşılır zorluklar. Atalarımızın dediği gibi birlikten kuvvet doğar. Yerli malı haftamız kutlu olsun.
Ülkenin dayanır ayazına renk renk Görünür dalından.
Kirazdır en sevdiğim yemiş. Bayramdır bu meyveler bize.
Yabancıya aldanma. Ana buradan şaşma. Mutlu eden yiyenleri. Giresun zengin olsun. Cebiniz fındık dolsun. Karalı çıtı çıtı. Hem besler hem ısıtır. Malatya'nın kayısısı. Yemişlerin nazlısı. Pestilde yapılır. Yiyenler pek bayılır.